Hoş geldin. Bugün elimizde Pierre Franckh var, Rezonans Kanunu kitabı. Ee, oldukça popüler bir yaklaşım sunuyor. Amacımız ne? Şöyle bir derinlemesine bakalım diyoruz bu kitaba. Yani bu rezonans kanunu dediği şey tam olarak ne? İç dünyamız dış gerçekliği nasıl etkiliyor? Bu iddiaları biraz deşeceğiz. Hatta kitapta geçen bazı hani ilginç bilimsel dayanaklar da var gibi görünüyor. Onlara da bir bakacağız. Kitabın tam merkezindeki o kilit soruyla başlayalım mı? Şöyle soruyor. Kim olmayı istiyorsun? Çünkü Franck'a göre bizim inançlarımız farkında olsak da olmasak da hayat senaryomuzu yazıyor. Bu bayağı iddialı bir başlangıç değil mi?
Kesinlikle iddialı. Ee, rezonans kanunu dediği şey aslında temel bir fikre dayanıyor. Evrendeki her şeyin ama her şeyin kendine özgü bir titreşimi var, bir frekansı var yani.
Hı hı.
Ve benzer frekanslar, işte onlar birbirini çekiyor. Mıknatıs gibi adeta. Yani bizim içsel durumumuz, inançlarımız ama özellikle de yoğun duygularımız bir tür titreşim yayıyor çevreye. Ve bu yaydığımız titreşime uyan deneyimleri, durumları, hatta insanları kendimize çekiyoruz. O piyano teli benzetmesi çok güzel anlatıyor bunu. Bir tele vurduğunda onunla aynı frekansta akort edilmiş diğer teller de tınlamaya başlar ya.
Evet, evet, hatırladım o benzetmeyi.
İşte Franckh diyor ki bu çekim kaçınılmaz. Yani ne yayıyorsak, hangi frekanstaysak onu çekmekten kaçamıyoruz.
Peki bu içsel durumun gücü ne kadar? Yani tamam bir titreşim var ama etkisi ne boyutta? İşte burada kitap e, HeartMath Enstitüsü'nün bulgularına dikkat çekiyor. Bu kurum kalp zekası üzerine çalışıyor sanırım.
Aynen öyle. Kalbin zekası ve tutarlılığı üzerine. Ve bulguları gerçekten çarpıcı. Diyorlar ki kalbin oluşturduğu bir elektromanyetik alan var ve bu alan beyninden çok ama çok daha geniş.
Ne kadar daha geniş?
Şöyle söyleyeyim, manyetik olarak yaklaşık beş bin kat daha güçlü olduğu ölçülmüş.
beş bin kat mı? Bu inanılmaz bir fark. Beyinle karşılaştırınca yani.
Kesinlikle. İşte bu alanın önemi de burada ortaya çıkıyor. Bu sadece bizim anlık düşüncelerimizi taşımıyor. Daha çok o kök salmış inançlarımızı, en derindeki duygularımızı taşıyan bir sinyal gibi. Çok güçlü bir yayın yapıyor adeta.
Yani beyne bile sinyal gönderiyor diyorsun.
Evet, hatta beyne hangi sinyalleri göndereceğini bile etkileyebiliyor. Kitapta şöyle bir nokta var. Eğer kalbin derinliklerinde şüphe, korku gibi güçlü olumsuz inançlar varsa, sadece zihinsel olarak ben başarılıyım, ben iyiyim demek pek işe yaramayabilir.
Hmm.
Çünkü kalp o beş bin katlık muazzam güçle belki de tam tersini, yani şüphe sinyalini yayıyor olabilir.
Anlıyorum, yani asıl yayın merkezi kalp gibi bir şey mi?
Gibi. Bu durum, duygularımızın gerçekliği şekillendirmede neden bu kadar kritik olduğunu gösteriyor sanki. Çünkü onlar kalbin o güçlü yayıncıları.
Peki bu içsel yayın, bu enerji fiziksel dünyayı nasıl etkileyebilir? Hani elle tutulur dünyayı. Kitapta Poponin ve Garayev gibi isimlerin deneylerinden bahsediliyor. D N A ve fotonlarla ilgili sanırım.
Evet, evet, o deneyler ilginç. İddia şu, insan D N A'sı bir vakum ortamına konulduğunda orada rastgele dağılmış fotonları, yani ışık parçacıklarını etkileyip düzenli bir kalıba sokuyor.
Vay canına, D N A'nın böyle bir etkisi mi var?
Deney bunu gösteriyor gibi. Daha da şaşırtıcısı, D N A ortamdan çıkartıldıktan sonra bile fotonlar bir süre daha o D N A'nın oluşturduğu hayalet yapıyı korumaya devam ediyor.
Fantom D N A etkisi deniyor buna, değil mi?
Aynen, fantom D N A etkisi. Kitap bunu şuna bağlıyor. Bakın, biyolojimizin en temel parçası bile, yani D N A'mız, enerji parçacıkları üzerinde bir etki yaratabiliyor.
Peki bu etki nasıl yayılıyor? Yani D N A orada değilken bile nasıl devam ediyor?
İşte Franck Hartmer burada her şeyi birbirine bağlayan görünmez bir enerji alanından bahsediyor. Kuantum alanı ya da matrix diyor buna.
Hmm, bir tür evrensel ağ gibi mi?
Evet, bir okyanus gibi düşünebilirsin. Kalbimizin, inançlarımızın yaydığı o rezonanslar bu okyanusta dalgalar yaratıyor ve bu dalgalar her yere anında ulaşıyor. O deneyler, hatta şey iddiası da var. Duyguların, mesela sevgi veya korku gibi güçlü duyguların D N A'nın şeklini anlık olarak değiştirebildiğine dair.
Gerçekten mi? Duyguyla D N A şekli değişiyor mu?
Kitapta bundan bahsediliyor, evet. Tüm bunlar içsel durumumuzun bu alan aracılığıyla, mesafeden bağımsız olarak dış dünyayla nasıl sürekli bir iletişim ve etkileşim içinde olduğunu anlatmaya çalışıyor. Bu da tabii şu soruyu akla getiriyor: bizim etkimizin gerçek sınırları nerede bitiyor? Nereye kadar uzanıyor?
Çok düşündürücü. Peki bu bilgiyi hani günlük hayata nasıl uygulayabiliriz? Kitapta pratik öneriler var mı? Olumlama, görselleştirme gibi şeyler.
Var, evet. Olumlamalar, imajinasyon, görselleştirme gibi tekniklerden bahsediyor. Ama altını çizdiği çok önemli bir nokta var.
Nedir o?
Gerçekleştiğine dair duyguyu hissetmek. O duyguyu kalpte gerçekten yaşamak, o güçlü elektromanyetik alanı niyetinle aynı hizaya getirmek, yani sadece zihinsel bir tekrar değil, içten gelen, samimi bir inanç ve his gerekiyor. Kalpten gelmesi lazım.
Anladım. Yani duygu olmadan olmuyor. İnanç ve duygu işin anahtarı.
Aynen öyle. Kalbin rezonansını değiştirmek gerekiyor.
Bütün bu fikirler üzerine düşününce sana en çok dokunan, en çarpıcı gelen veya belki de acaba dedirten kısım ne oldu?
Bu bakış açısı mesela senin kendi düşüncelerine, duygularına yaklaşımını değiştirir mi?
Şey, beni en çok düşündüren sanırım bu kalbin gücü meselesi. Yani beş bin katlık o alan, eğer bu doğruysa, duygularımızın ve derin inançlarımızın sandığımızdan çok daha büyük bir yaratıcı potansiyeli var demek. Bir de sorumluluk hissi getiriyor. Yani yaydığım enerjiye dikkat etmem gerektiğini daha çok fark ediyorum. Negatif bir duygu durumunda kaldığımda bunun sadece beni değil, belki de etrafımdaki alanı da etkilediği fikri. Bu oldukça etkili.
Evet, kesinlikle. Özetlersek o zaman kitabın temel savı şu. İç dünyamız, inançlarımız, duygularımız, özellikle de kalbimizin yaydığı o güçlü enerji, rezonans dediğimiz bir prensiple sürekli olarak dış gerçekliğimizde etkileşim halinde. Ve onu sadece etkilemekle kalmıyor, aktif olarak şekillendiriyor. Bu, bilinç ile madde arasında, akıl ile dünya arasında sandığımızdan çok daha derin, çok daha dinamik bir bağ olduğunu ima ediyor.
Kapanış için belki şöyle bir düşünce bırakabiliriz sana. Eğer inançlarımız ve duygularımız biz farkında olsak da olmasak da sürekli bir rezonans alanı yaratıyorsa, şu anki içsel durumunla tam şu anda hangi gerçekliği kendine doğru çekiyorsun acaba? Hangi senaryoyu yazıyorsun farkında olmadan? Peki ya yaydığın frekansı, yani içsel durumunu bilinçli olarak seçmeye başlasan ne değişirdi hayatında? Ne gibi olasılıklar açılırdı?
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer sorular. Bu derinlemesine incelemede bize katıldığın için teşekkürler. Burası Kırılma Noktası. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bilgiyle kalın.